Birileri Türk milletinden, Türk isminden, Mustafa Kemal Atatürk'ten, Cumhuriyet'ten öylesine rahatsız ki iktidarın yirmi iki yıllık yapmış olduğu destekle de artık çığırından çıktılar. Türkiye'yi yirmi iki yıldır Moğol istilasından daha büyük bir yağma hareketiyle, vurgun, soygun, talan düzeniyle kendi geleceklerini teminat altına almak için, çocuklarının geleceğini teminat altına alabilmek için kendi yanlışlarını bu memlekete doğru olarak kabul ettirmeye çalışan bir zihniyet var. Bu zihniyetin karşısında biz mücadele veriyoruz. Gayret gösteriyoruz. Göstermeye de devam edeceğiz. Çoğu zaman birileri bize acıyor. Üzülüyorlar. Ki Cemil Hocam bunun darbesini de yedi. Korkmuyor musunuz diyorlar. Neden bu kadar cesursunuz diyorlar. Güzel bir Alevi deyişi var. Ecel kapıyı çaldığında ah edip vah edip ağlama, Tanrı'yı incitirsin. Ölüm geldiğinde sen zaten gitmiş olursun gülüm diyor. Biz ölümden korkmamak üzere bu yola çıktık. Biz bu ülke topraklarında kahrolsun Cumhuriyet diye bağıran ve şeriat istiyoruz diyerek Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret eden soysuzların karşısında dik durmak için yola çıktık. Onun için de hiçbir zaman geri atmaya, adım atmayacağız. Yine güzel bir Alevi deyişi var. Biz inandık ve iman ettik. Saraylarda yaşayan Yezid olmaktansa Kerbela çöllerinde şehit Hüseyin olacağız. Ama onlar korkak. Onlar sözünün arkasında duramayacak kadar dölek. Ama iktidar gücü ellerinde oldukları için her gün hakaret ediyorlar. Hocam söylenmedi, Arapça diyemiyor. Çıkıp diyorlar ki Arapça bilmeyen Müslüman değildir. Türk dilini değil, Arapçayı bilmek zorundasınız. Bunu diyen de Arapçayı bilmiyor. Bunu diyen de Arapçayı bilmiyor. Hele bir cübbesiz soytarı var. İki lafın birinde Arapçayı anlatıyor ama bütün vaazlarını Türkçe veriyor. Ulan oğlum Arapça iyiyse niye Türkçe konuşuyorsun?
Niye öğrenmediniz? Dertleri o değil. Dertleri Cumhuriyet'ten intikam almak istiyorlar. Dertleri Mustafa Kemal Atatürk'ten intikam almak istiyorlar. Direkt söyleyemiyorlar. Lafı eveleyip geveleyip efendim bizi cahil bıraktılar. Lan oğlum siz zaten cahildiniz be. Siz matbaa geldi itiraz ettiniz. Siz tren yapılacak denildi, karşı çıktınız. Siz bisiklete gavur icadı dediniz. Siz otomobile binmediniz. Siz kravatı takan kafir dediniz. Siz zaten zır cahildiniz. Sizin alfabeyle cahilliğinizin hiç ilgisi yok. Siz zaten cahildiniz. Ama bu milletin çocuklarının zeki olması, akıllı olması işinize gelmiyor. Gelmiyor işinize Mustafa Kemal Atatürk. Çünkü o Mustafa Kemal Atatürk sizi bile kul olmaktan çıkarttı, hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir dedi. O Mustafa Kemal Atatürk Türk Dil Kurumu'nu kurdu ki Türkçe konuşalım istedi. O Mustafa Kemal Atatürk Türk Tarih Kurumu'nu kurdu ki tarihimizi öğrenelim istedi. Ama siz hep yandaşlarınızı kandırıp da nemalanmak için tarikat, medrese, cemaatlerinizde daha fazla yer bulabilmek için akıllı insan istemediniz. Aydın insan istemediniz. Hala da istemiyorsunuz. Dolayısıyla her gün ağızlarına gelen lafı söylüyorlar. Bakın daha dün bir öğretmenimiz şehit edildi. Allah mekanını cennet etsin. Iraklı bir katil tarafından bir öğretmenimiz şehit edildi ve bir gün sonra bir çiftçimiz bir Suriyeli tarafından boğazı kesilerek öldürüldü, parasını alıp kaçtı. Müftü denen bir soytarı cenazenin başında güya cenazeyi defnederken helalleşme konuşması yapıyor ve neredeyse ağlayarak güya diyor ki öğretmenimiz öldü, Allah rahmet eylesin. Ama ne olur öğretmenimizi öldüren Iraklı diye, Suriyeli diye göçmen kardeşlerimize ne olur kin beslemeyelim. Her şeyden önce şu bilinsin. Bu ülkede göçmen yok. Bu ülkede on üç milyon sığınmacı, istilacı var.
Ve biz yine insanlık yapıyor, ses çıkarmıyoruz. Ama müftü diyor ki aman ha, bunlara bir şey diyemeyelim. Niye? Çünkü göçmen bilmem neyinin başında oradan geçiniyor, yolunu oradan buluyor ve utanmadan bize akıl veriyorlar. Öyleyse biz de ne diyeceğiz onlara? Iraklı oldunuz, Suriyeli oldunuz, Afganlı oldunuz, Pakistanlı oldunuz, Arap oldunuz, Fars oldunuz, Acem oldunuz, bir tek Türk olamadınız. Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun. Bir tek Türk olamadılar. Olamadıkları gibi bir de Türk olanı sürekli suçluyorlar. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş. Günaydın demeyelim. Ne diyelim? Ne diyelim? Selamun aleyküm diyelim. Cemil Kılıç Hoca dedi, o da Yahudice, İbranice. Lan ne dediğinizi bilmiyorsunuz siz. Neden ne konuştuğunuzdan haberiniz yok. Günaydın'ı niye bu kadar dert ettiniz? Niye bunu kendinize dert haline getirdiniz? Ali Erbaş gibilere soracağız. Siz hep böyle günaydın demeyerek, Arapça konuşmayarak böyle dini savunduğunuzu zannederken o zaman biz onlara soracağız. Komşusu aç iken karnı tok yatan bizden değildir dedi Peygamber. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır dedi Peygamber. Ve soytarılar, hırsızlara niye ses çıkarmıyorsunuz? Yolsuzlara niye ses çıkarmıyorsunuz? Haram yiyenlere niye bir şey demiyorsunuz? Adı Hayrettin Karaman. Ne dedi? Yolsuzluk hırsızlık değildir dedi. Fetva verdi. Metin Kürük ne dedi? on yedi yirmi beş Aralık'ta günah işleme özgürlüğümüzü elimizden aldınız dedi. İşte biz bunları hatırlattıkça Türkçe çıldırıyorlar, deliriyorlar ve biz hep hatırlatmaya devam edeceğiz. Ve onlar bizi suçlamak adına her şeyi söyleyecekler. Kafir de diyecekler, dinsiz de diyecekler, imansız da diyecekler. Çünkü başlarında Recep Tayyip Erdoğan diye bir adam var. O onlara fırsat tanıyor, o onları besliyor, onları koruyor. Onlar da oradan cesaret alıp her türlü iftiraya atıyorlar. Recep Tayyip Erdoğan da her türlü iftiraya atıyor.
Geçenlerde bir konferansa gittim. Tabi salon hep C H P'liydi. C H P Disiplin Kurulu Başkanı da burada. C H P'nin Genel Başkan Yardımcısı diyor ki, Cumhurbaşkanı ile görüşmenin diyor herhangi bir eksisi olmaz. Toplum diyor kavgadan bıktı. Toplum kamplaşmadan bıktı. Kutuplaşmadan bıktı. Onun için diyor bir yumuşama dönemi yaşanması lazım. Ben de söz alınca dedim ki bu başkanım kavgadan bıktık diyor. Kutuplaşma bitsin diyor. Bu nerede yaşıyor bilmiyorum ama dedim. Kavga karşılıklı olur. Bizi yirmi iki yıldır bu Erdoğan dövüyor, dövüyor dedim. Biz kavga etmedik. Ne yumuşaması ya? Ne yumuşaması? Allah bu ara bozuluyor başkan sizinkilere. Yıllarca bağırdınız. Yılgınlık yok, direniş var. Direne direne kazanacağız. Susma sustukça sıra size gelecek dediniz. Abi Recep abi çağırdı gittiniz ya. Bu Recep abi kim? Kim bu Recep abi? Bizim yani toplumun yüzde ellisine illet, zillet, P K K'lı, FETÖ'cü, kadınlarına sürtük, ayyaş, her türlü hakaret eden birisi. Milletin yüzde ellisini sevmeyen birisi. Şimdi biz çıktık, Cumhurbaşkanı normalleşmiş. Vallahi normalleşmez. Sizi kandırıyor. Bizi kandıramaz. bir Mayıs'ta anayasa Taksim'de miting yapılabilir derken Taksim'de miting yaptırmıyorsa İstanbul A K P İl Başkanı Davut Gül bir Mayıs'ta tweet atıp iki yüz on iki suçluyu yakaladık, devlet yarına bırakır ama yanına bırakmaz diyorsa, sarayda danışman adı altında bir soytarı size demokrasi çok fazla diyorsa bunlar değişmez. Değişmeyecekler. on beş Temmuz'dan sonra Yeni Kapı'da Kemal Kılıçdaroğlu'na yalvarıp miting yaptıktan üç gün sonra yine P K K'lı dedi, yine FETÖ'cü dedi. Dolayısıyla bu onu söylerken biz ne dedik? Hep dedi ya Recep Tayyip Erdoğan, bunların arkasında P K K var, bunların arkasında Kandil var, bunların arkasında Pensilvanya var dedi ya. Ben her yerde söyledim, bir kere daha genç kardeşlerimin sizlerin huzurunda söyleyeyim. Bizim arkamızda biri var. Bizi destekleyen biri var. Recep Tayyip Erdoğan çok merak ediyor. Bizi destekleyenin adı da sanı da belli. Sarı saçlı mavi gözlü dev adam Mustafa Kemal Atatürk.
Ama Recep Tayyip Erdoğan ondan korkuyor. Rüyalarına giriyor Recep Tayyip Erdoğan. Hala diyorlar ki Recep Tayyip Erdoğan ikinci Atatürk. Olamazsın Recep abi. Olamazsın. O Atatürk adı gibi Atatürk'tü. O Atatürk Cumhuriyet'ti. O Atatürk Türk diliydi. O Atatürk hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir diyendi. O Atatürk bu ülkede birliği dirliği savunandı ve o Atatürk ne mutlu Türk'üm diyene demişti. Sen asla Atatürk olamazsın, benzeyemezsin. Onun için bu güzel topluluğu hakikaten önemsiyorum. Cemil Hocam davet ettiğinde hiç tereddütsüz üye formunu doldurdum, gönderdim ve katıldım. İnşallah daha da büyüyeceğiz, daha da güçleneceğiz. Çünkü bizim cesaretli olmamız gerekiyor. Bunlar bizi baskı altına almaya devam edecekler. Bakın, etkin pişmanlık diye bir kanun teklifi geliyor. Yani bizi zindanlara yeniden atmayı deneyecekler, yeniden zindanlara layık görecekler. Ama biz ısrarla ne diyeceğiz? Zulüm denizinde yüzemez gemi, batırmazsak bize yazıklar olsun. Suçsuz yattığımız zindanda sizi yatırmazsak bize yazıklar olsun. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ne mutlu Türk'üm diyen.